Vlad and Niki.
Çocuklar, hadi biraz eğlenelim. Hava mükemmel.
Hey!
Yaşasın.
Yaşasın. Ah, bu kanat. Bence bunu buraya koymalıyız.
Peki ya kuyruk? Hadi renklendirelim.
Ah, onu bana ver. Onu istiyorum.
Benim. Benim.
Ay, vay canına. Kimin en iyi olduğunu bulalım.
Evet.
Ah, yaşasın. Ah, oh hayır.
Ah hayır.
Çocuklar ne oldu?
Uçaklarımız kırıldı.
Üzülmeyin çocuklar, sizin için bir şeyim var. Evet, hadi futbol oynayalım.
Yaşasın.
Yaşasın.
Ah güzel. Ha ha ha.
Niko seni yeneceğim.
Yapacağım.
Ah! Ah.
Hadi Michael.
Hmm.
Aa! Ha, ne oynayacağız artık, kalemiz yok.
Bilmiyorum.
Çocuklar neler oluyor?
Kalelerimizi kaybettik ve ne oynayacağımızı bilmiyoruz.
Evet.
Üzülmeyin, sizin için başka bir oyunum var.
Bowling, yaşasın, oynamak istiyorum. Taş, kağıt, makas. Yaşasın, kazandım. Woohoo! Oh hayır, sadece biri.
Yaşasın.
Benim sıram.
Şimdi benim sıram. İşte başlıyoruz.
Michael kazandı.
Yay! Evet, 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 evet,
Evet, evet, evet, evet, evet,
Çocuklar durun.
evet, evet,
Hayır, hayır, hayır.
evet,
evet,
Tamam, tamam.
evet.
evet.
Hadi başka bir oyun oynayalım.
Aa. Ha, hadi tenis oynayalım.
Evet.
Yaşasın.
Evet.
Evet.
Ah evet. Ah çok yoruldum.
Ah, çok yoruldum. Ah.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Ah, bundan sonra ne oynayacağımızı bilmiyoruz.
Sizin için başka bir oyunum var. Dart'a ne dersiniz? O dart.
Ih, ih. Bu hile yapmaktır Michael.
Hayır sanmıyorum. Hadi yapalım.
Hadi yapalım. Ih.
Evet.
Ha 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 ha.
<laughs> Ah evet. Aha.
Aha.
Çocuklar lütfen bırakın beni. Ha.
Evet, hı. Yay!
Evet.
<laughs>
Yaşasın yaşasın.
Ah, ah, benim.
Evet.
Evet, evet.
Çocuklar.
Evet ha.
Ha? Evet, yaşasın.
Yaşasın.
Huhu.
Hay hay hey.
Hey, huhu.
Uuu, ben bir ahududuyum.
Ben bir yaban mersiniyim. Ah.
Evet ah.
Evet, ah.
Ah hey.
Hazır mısınız?
Kazanacağım.
Hayır, ben kazanacağım.
Hazır ol ve başla. Hadi hadi.
<laughs>
Durun.
Kazanan kim?
Kazanan arkadaşlık.
Yaşasın, yaşasın.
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 Hadi başka bir oyun oynayalım.
Yaşasın.
Yaşasın.
Hadi gidelim.
Ha.
Ha na na na. Evet.
Gol!
Sana nasıl oynayacağını göstereceğim.
Ah.
Yaşasın, yaşasın.
Gol!
Hey, hey.
Gol!
Yaşasın.
Artık benim.
Neler oluyor?
Vay canına, bu nedir? <laughs>
Ah ah vay
Aa!
Ah, vay canına.
canına.
Çocuklar, tüm bu oyunları beğendiniz mi?
Evet.
Evet.
Çak bir beşlik. Arkadaşlarınızla her zaman daha fazla zaman geçirin.
Arkadaş.
Yuuu.
Evet, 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 evet.
Çu, çu, çu. Ne? Ne bu nedir? Oh, no! Ne? Bekleyin, durun çocuklar. Hey durun. Oynamak istiyoruz.
Oynamak istiyoruz.
Oynamak istiyoruz.
Oynamak istiyoruz.
Hadi balıkçılık oyununu oynayalım. Gidip oynayın. Bay bay. Ah.
Büyük büyük. Hmm, çok küçük. Burada balık yok. Hazır mısın Niki?
Evet. Aa, bu iyi fikir, evet.
Anne,
Başka bir oyuna ihtiyacımız var.
başka bir oyuna ihtiyacımız var.
Tamam, tamam. Yeni bir oyun. <gasps> Tamam. Wow. Wow. Bu senin için, bu da senin için. Oh. Aa!
Aa!
Hadi.
Woo! Gidiyorum. F. Of. Ay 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 ay. Oh, oh.
Oy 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 ay ay ay.
Başka bir oyun olur mu?
Evet.
Senin için yeşil, pembe, sarı senin için ve bu da senin için. Wow.
Vay canına, çok güzel.
Evet.
Ua!
Hı hı. Oh! Hey çocuklar, burada ne yapıyorsunuz?
Bir araba boyamak istiyoruz.
Oh, araba. Tamam.
Vay canına.
Wow.
Aha, tu tu.
Başka bir oyun istiyorum.
Anneme gidelim.
Hazır mısınız? Hı. Ha ha.
Hey Chris, belki başka bir oyun istersin.
Evet. Oh çocuklar, Vlad, Niki. Başka bir oyuna ihtiyacımız var. Tamam. Bir, iki, üç, başla. Oh.
Evet.
Evet. Hazır mısınız?
Evet.
Oh, kaybettim. Hey!